Ya, hani her şey çok güzeldir. Benim kıvılcımım kor oldu. Ama bak her şey yolunda değil anne. Hiçbir şey yolunda değil anne. Hani ufacık bir bebekken sadece acıkınca ağlarmışım. Başka zamanlarda sürekli gülermişim. Artık sadece acıkınca ağlıyorum anne. Bak yıllar ne çabuk geçmiş. Sadece gülünmeyeceğini öğrenmişim. Belki de öğretilmişim. Ben büyümüşüm be anne, ben büyümüşüm. Yanından ayrılmayan evladın, bak artık uzaklarda, üstelik yalnız. Hem de herkesin içinde yalnız anne. Öyle bir yerde tuzağa düşmüş ki, of dese olmaz, yok dese hiç.